Şimdi bir lezzet durağına gidiyoruz. Ege bölgesinin meşhur çöp şişi İstanbul'da da Çöpçü markasıyla ün kazanmaya başladı. Bir buçuk yılda on beş şubeye ulaşan restoranlar zincirinin Erenköy'deki şubesini ziyaret ettik. Sağlığın kırmızı etle, kırmızı etin lezzetle buluştuğu haberimizi birlikte izleyelim.
Çöp şiş, Selçuk, Aydın, Ortaklar, İzmir gibi Ege yerleşimlerinde tren istasyonlarında ihtiyaç sonucu icat edilmiş bir kebap türü. Ege'nin çöp şişi İstanbul'da Çöpçü markasıyla adından ve tadından söz ettirmeye başladı.
Sevgili seyirciler, bu hafta bir lezzet durağındayız. Çöpçü Restoranlar Zinciri. Yanımızda Yönetim Kurulu Başkanı Abdurrahman Yuvalı var. Abdurrahman Bey, e, Çöpçü fikri nereden çıktı diye bir sorsak isimden bir girelim öncelikle konuya.
Olur tabii, memnuniyetle. Bu biliyorsunuz Ege'nin meşhur ürünüdür. Biz bunu aşağı yukarı bir buçuk yıl kadar önce İstanbul'a getirme kararı aldık. Ee, ve ilk şubemizi Suadiye'de açtık bir yıl kadar önce. Ondan sonra da e, zincirle büyütme kararı verdik. Şu anda da e, on beş şubeye geldik. Önümüzde açacağımız e, yeni mağazalarla beraber işte bu yılın ortasına kadar yirmi beş şubeye kadar gelmeyi bekliyoruz. Ee, ağırlıklı Anadolu'da, yani İstanbul Anadolu yakasında kuruldu Çöpçü. Avrupa yakasında şu anda hızla büyüme yolundayız. Ama İstanbul dışına çıkmayı da ihmal etmedik. Ee, Balıkesir'de bir şubemiz var. İlk şubemiz İstanbul dışında orada. Adana'da bir e, çalışmamız şu anda tamamlanmak üzere sözleşme safhasında. İşte Ankara var, Bursa var, İzmit var. Böyle böyle e, ulusal bir marka haline gelme yolunda ilerliyoruz.
Çöpçü Gıda'nın Yönetim Kurulu Başkanı Abdurrahman Yuvalı, restoranlarda kullandıkları etleri özel seçtiklerini söylüyor.
Nedir ürün listesi olarak da hani danayı kullanıyoruz ama ne tür ürünler var çöp şişin haricinde?
Tabii. Şimdi biz e, Çanakkale, Biga ve Trakya, Balıkesir yöresinin e, düve denen, yani doğum yapmamış bir iki yaşındaki danaya düve denir. Tamamen düve eti kullanıyoruz ya da süt danası eti kullanıyoruz. E, bunun da önemli özelliği etin çok yumuşak olması. Ayrıca da dananın en yumuşak alanlarını, butlarını alıyoruz ürünlerimizi yaparken. E, bunun da dışında tabii ana ürünümüz çöp şiş. Onun dışında çok iddialı köftemiz ve sucuğumuz var. Bir de yeni menümüzü aldığımız bonfilemiz var. Bon, yani lokum dediğimiz bir ürün. Ee, gene bonfileden yaptığımız şaşlık var. Kaşarlı köftemiz var. Ee, bunların hepsi şu anda e, son derece iddialı olduğumuz ürünler. Ben de en sağlıklı etin ve insan vücuduna en faydalı etin kırmızı et olduğunu e, söyleyeyim. Zaten bu benim söylememle değil, bilimsel olarak da kanıtlanmış bir şey. Özellikle de e, bizim ürünlerimizde en ufak bir katkı maddesi de olmadığı için e, çok doğal, çok sağlıklı. Yani o açıdan yani kırmızı et zaten sağlıklı, bir de bizde bir marinasyon, bir katkı yok ürünlerde. Dolayısıyla son derece sağlıklı şeyler yenmiş oluyor.
Henüz bir buçuk yılda on altı şubeye ulaşan Çöpçü Gıda iki bin on üçü otuz beş şubeyle kapatmayı öngörüyor.
Siz nasıl bir cesarettir Adana insanına e, dışarıdan gidip et ürünleri satacaksınız?
Çok düş. Evet, biz bunu çok düşündük. Haklısınız. Ee, cesur bir karar diye ben de aynı şekilde düşünüyorum ama şimdi Adana'da artık insanlar Adana kebabına doymuşlardır diye düşünüyoruz. Biraz da bizim lezzetimizi denesinler ve beğeneceklerini düşünüyorum.
Çöp Şiş'te ülkemizin tartışmasız ve tek jenerik markası olmayı hedef edinen şirket sadece yurt çapında değil, yurt dışına da açılma planları yapıyor.
Bizim üretim ve merkezde yapmış olduğumuz yatırımların üzerine franchise şube ve franchise yatırımlarımızı koyduğumuz zaman iki bin on iki senesi yatırımımız toplamda dokuz on milyon lirayı buldu. E, bu iki bin on üç senesinde de aşağı yukarı bir on on beş milyon liralık daha yatırımın yapılabileceğini gösteriyor şu anki fizibilitelerimiz, beklentilerimiz. E, bunun dışında e, işte yani yurt içi olarak baktığımız zaman böyle bir de yani ben bu arada bu vesile şunu söyleyeyim, bir de yurt dışında da ciddi şekilde evet e, Franchise, daha doğrusu master franchise talepleri var. Onları değerlendiriyoruz. Mesela Almanya çok sıcak gelişiyor şu anda. Belki iki üç ay sonra oraya bir Düsseldorf'tan giriş yapabiliriz. Ee, Londra'da bir görüşmemiz devam ediyor. Çok sıcak. Ee, Dubai'de bir görüşmemiz var, devam ediyor. Çok sıcak. Şimdilik e, bu hızlı büyümenin paralelinde onları hemen gündeme almıyoruz ama muhtemelen yılın ikinci yarısında oralarda da birer şubemiz olabilir beklentisi içerisindeyiz açıkçası.
Bir yandan sohbet ederken bir yandan da menüdeki ürünleri tanıyalım. Hatta hazır ocak başındayken pişirelim. Günde ortalama iki yüz elli beş yüz arasında kişiye servis veren çöpçü restoranlarını İstanbul'un konut ve iş yeri nüfusunun yoğun olduğu ilçelerinde hızla büyütmeye devam ediyor. Çöp Şiş'te yatırım fırsatı sağlayan şirket şubeleşmeyi franchise'da da arttırıyor.
Franchise bedeli nedir peki? Belki buradan e, iş yatırımı yapmak isteyenler olur.
Şöyle, tabii ki, tabii ki olabilir, mutlaka olur. Şöyle biz e, franchise bedeli olarak on beş bin euro artı K D V bir bedel alıyoruz. Onun dışındaki bütün e, organizasyonu, personel, eğitim vesaire hepsini biz temin ediyoruz. Ürünler zaten bizden tedarik ediliyor. E, operasyon başladıktan sonra da franchise'ın e, aylık cirosundan yüzde üç bir gelir alıyoruz. Onun dışında bütün reklam vesaire bütün o çalışmaları da biz yapıyoruz onlar adına.
Kendine has dekorasyonuyla misafirlerine sıcak bir atmosferde hızlı bir servis sunan firma, yüz kırk gram çöp şiş, salata ve odun ateşinde pişirilen limitsiz tandır lavaş ve çaydan oluşan uygun fiyatlı menüleriyle aynı anda pek çok şeyi sağlıyor.
Normalde e, içecek dahil on sekiz yirmi liraya insanların çok rahat e, karınlarını doyurabilmeleri mümkün. Bunun yanı sıra e, yeni menümüze kattığımız sandviç menülerimiz var. O sandviç menüler daha da ekonomik. Orada da işte içecek dahil e, on on iki liraya e, genç arkadaşların özellikle karınlarını doyurabilmeleri mümkün.